3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 138 cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 138 cevapları Anka Yayınevi. Günlük yaşantımızda hangi elektrikli araçları kullanıyoruz? Cevap, insanların hayatlarını kolaylaştıran ve günlük yaşamımızda kullandığımız elektrikli araçlar şöyledir. Bilgisayar, radyo, televizyon, temizlik için kullanılan elektrikli araç, gereçler, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, elektrikli süpürge. 3. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 138 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.